One enemy remaining.
Yanında adam.
Değil mi? Nasıl koşarak ace atılır? Ay amına koyayım. Oğlum kettle ananı sikeyim.
Amına koy.
Sıcı sıcı sıcı.
Yeah, let's go.
Sıcı sıcı.
Best game ever.
G G boys, G G boys.
One more time I say it.
I go somewhere.
Now I'm alive. I don't know what is
You say behind bro. What?
But you say it in Turkish. <laughs>
No, behind bro, behind. Do you know? He?
Guys, come on, chill, please.
Behind.
Don't scream.
Ay ay ay.
Spike down mid. One enemy remaining.
Ananızı sikeyim. Oğlum bir tane cover'ıyım artık ya. Bir tane cover'mak istiyorum. Alo. Geldim geldim. Kapı çalmıştı da. S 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 A A A A S S S S kademe bile abone olmuş. Hoş geldin babacığım, cansın.
Spike down. Last player standing.
Aşağı düşüyorsun Johnny. Kanka ben bu oyunun bacısını sikeyim ya. Çık çık çık. Amına koyduğumun çocuğunun çıkışına bir bak.
Last player standing. Reload. Spike down A.
Çok sinirlendim. Kanka vallahi çok sinirlendim. Elimi çok sert vurdum. Onu böyle tutacağım, onu var ya.
Can you wall hookah, Sage?
Hep döndünüz ya. Yakalarsam vurdum kafanıza.
Might as well keep.
Çok mu komik?
Omen kardeşim de böyle ha. Kardeşim helikopter pat pat. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın chat.